Merhaba değerli dostlar, güne yeni bir içerikle gününüz daima bol kazançlar ve başarılar dilerim. Bugünkü konumuzun içeriğinde bir tane site üzerinde, yani invensting.com üzerinde çalışmalar nasıl yapılır, planlamalar nasıl yapılır, haberler nasıl izlenir ve piyasa verilerini nereden kontrol edilir? Bununla alakalı bir tane içeriğini burada bugün sizlerle paylaşmak istedim. Benim yıllardır kullandığım ve sıklıkla tamamen yatırımın kalbi olan bir site olduğunu söyleyeyim. Yani burada her şey var. Kıymetli madenler ya da kripto paralar, forex, hisse senetleri, A'dan Z'ye kadar yatırımla ilgili ne varsa burada invensting.com üzerinde bulabiliriz. Peki bu invensting.com üzerinde nasıl bir çalışma yapılır? Yani nasıl bir planlama yapılır? Tamamen teknik analiz açısından veya profesyonel insanların paylaşımları ya da haberler, tabii en çok haberler izleniliyor. Burada istediğimiz her şeyi bulabiliriz. Eğer piyasalarda ya da yatırım bir planımız varsa, bir şeyler yapmayı planlıyorsak, bir iş planlıyorsak invensting.com uygulamasını kullanmak bence her yatırımcı kullanması gerekli. Çünkü daha mantıklı ve kararlı ve daha güzel bir iş yapmasına sağlıklı olacaktır mutlaka. Investing.com'da benim yıllardır kullandığım bir tane site ve bu siteyi de sizlerle paylaşmak isterim dostlarım. Şimdi burada örnekle birkaç tane örnekler göstereceğim size. Bu site nasıl kullanılır, nasıl planlama yapılır, acaba piyasa yorumları, haberlerini nereden izleriz falan, her şeyi burada açık bir şekilde görebiliriz dostlarım. Başlamadan ilk önce de tabii ki küçük bir hatırlatma yapalım arkadaşlar. Kanalımıza abone değilsek abone olmaya davet ediyorum. Videomuza da eğer bir beğenirseniz bir tane de beğeni eksik etmeyi unutmayın arkadaşlar. Nasıl videolar ve nasıl içerikler istediğinize dair de bunu yorumlar kısmında yazarsanız bir sonraki videolarda da sizin isteklerinize göre videolar çıkartmış olacağız dostlarım. Şimdi sizi fazla sıkmadan hemen hızlı bir şekilde geçelim. Örneğin eğer ben bir kripto parayı ya da herhangi bir döviz çiftinde ya da forex'te ya da bir hisse senedinde işlem yapıyorsam benim ilk başta temel nitelikliğine dayalı olarak bir piyasasını takip etmem gerekiyor. Hemen geliyorum, örnek veriyorum. Diyelim ki bu piyasayla ilgili bir haber istiyorum. Örnek diyorum kripto para piyasasında başlamadan ilk önce de arkadaşlar şuradaki bayrak bulunan kısmında Türkçe olarak yapıyorum. Tamam mı? Türkçe olsun çünkü. Daha böyle anlaşılır olur. Bazılarımız İngilizce bilir. Bilenler isterse İngilizce de yapabilir. Örnek veriyorum, hemen geliyorum burada haberler kısmına tıklıyorum. Bakın burada döviz, emtia, borsa, ekonomik indikatörler falan vesaire bir sürü şey var. Örnek veriyorum kripto para piyasasına gireceğim. Kripto para piyasasında gün içerisinde saatte ya da dakikada ne tür haberler geliyor? Investing.com üzerinde hemen o habere direkt erişim sağlayabiliyoruz arkadaşlar. Örnek veriyorum bugün 55 dakika önce bir tane haber geliyor. Araştırma şirketleriyle alakalı Ripple'la ilgili bir tane video paylaşmışlar. Yani haber paylaşmışlar ve bunlar üzerinde de böyle planlamalar yapıyoruz. Örnek veriyorum, Ripple'la ilgili bir tane bir şey gelmiş, yani haber gelmiş. Bu neyi demek istiyor, neyi planlıyor acaba? Nasıl bir haber, nasıl bir şey? Acaba olumlu tarafından mı, olumsuz tarafından mı? Şimdi olumsuz tarafında olsun mu piyasalarda bir düşüş gelmesi bekleniyor. Eğer olumlu yönden ise tabii ki piyasasında bir yükseliş beklentisindedir. Burada tamamen bu şekilde de çalışmalar yaparak da planlamalarımızı yapabiliyoruz. Şimdi diyelim ki bir kripto para üzerinde bir çalışma yapacaksak bu temel veri üzerinde piyasalarda işlemler yapmak daha sağlıklı olur. Çünkü biliyorsunuz arkadaşlar, hani piyasalarda ilk başta temel veriden çalışmak gerekir. Ondan sonra teknik analizden çalışmak gerekli dostlarım. Örnek veriyorum, mesela Ripple'la ilgili bir tane şey gelmiş, haber gelmiş. Bununla alakalı olumlu mu olumsuz mu bunu zaten okuduğumuzda hemen anlayabiliyoruz. Yine geri dönüyoruz. Bakalım biraz daha böyle araştıralım. İçeriğinde neler var, neler bulabiliriz. Hemen kontrol ediyorum. Piyasasında bakın profesyonel ve borsa danışmanlarının teknik analiz yaptıkları, mesela çok sosyal medyalarda böyle teknik analiz yapan, böyle pasif teknik analiz yapan kişilere denk geliyoruz. Ama şöyle bir durum var ki bu işin de profesyonel yerleri var. Profesyonel şekilde iş yapan insanlar var. Bunları da takip edebiliriz. Nerede takip edebiliriz? Örnek veriyorum, analiz kısmına geliyoruz. Bakın hemen analiz yerine geliyoruz. Ve ne üzerinde çalışmak istiyoruz? Örnek veriyorum, kripto para üzerinde bir planlama yapacağız. Bakalım, hani biz bir kripto para düşünüyoruz. Acaba ne alsam, ne satsam falan, bir kafamızda illaki soru işaretleri oluyor. Bakıyoruz, örneğin mesela diyelim ki bugün Günay Çaymaz adlı bir kişi, profesyonel bir kişi olduğunu gösteriyor burada. Bu arkadaşımız mesela Litecoin üzerinde bir paylaşım yapmış ve teknik analiz yapmış, fikrini, düşüncelerini yapmış. Bu kesinlikle hani %100 yükselecek ya da düşecek anlamında değil. Herkesin kendine göre bir strateji ya da bir profesyonelliği ya da piyasa verisine göre çalışmasını paylaşım yapabiliyor ve buralarda da açıklamasını yapıyor. Buralarda da teknik analize göre de çalışmalar yapabilirsiniz. Ve istediğimiz herhangi bir kripto para üzerinde de ya da bir hisse senedi, döviz senedi içerisinde de buradan yazaraktan da onları bulabiliyoruz ve onunla ilgili haberler var mı ve onunla ilgili yorumlar var mı, onunla ilgili teknik analiz var mı, her şeyi net net bir şekilde görebiliyoruz dostlarım. Zaten bu sitenin içeriğinde biraz böyle kontrol ettiğimizde haberler, işte teknik brokerler, aracı kurumları falan vesaire bir sürü şey var. Yani tamamen yatırımın kalbi bulunan bir yerde olduğunu söyleyebilirim. Örnek veriyorum, tekrardan yeniden geliyorum. Bakın forex üzerinde bir çalışma yapacağım. Döviz çiftlerinde geliyorum. Döviz çiftlerinde dolar TL üzerinde, bakın dolar veya TL üzerinde bir planlama yapacak, dolar alacaksak ya da altın almayı planlıyorsak ya da herhangi bir şey almayı planlıyorsak burada piyasanın haberleri olumlu yönden mi, olumsuz yönden mi, piyasalarda beklentiler neler, piyasalarda yükseliş beklentisi var mı, düşüş beklentisi var mı?
Ona göre de planlamalar yapabiliriz dostlarım ve gerçekten çok çok güzel işinize yarayabilecek bir site. Bu site üzerinden herhangi bir sponsorluk anlaşmam yok dostlarım. Hani benim yıllardır kullandığım bir tane site ve bunları da sizlerle paylaşmak istedim. Yine geziyoruz. Örnek veriyorum döviz çiftlerinde ruble, işte euro, dolar, bir sürü ülkelerin kripto parasına göre de buralarda da o piyasa verilerini, haberlerini açık bir şekilde görebiliriz. Hani zaten açarsam bir sürü yazı gelir ve bunu çok fazla okursam da videonun süresi bayağı bir uzun sürer ve böylece biraz video sıkıcılaşmış olacaktır. Yani ben burada size kısa ve özetle geçiyorum. Hani zaten siteyi kontrol ettiğinizde ve biraz böyle göz gezdirdiğinizde daha çok böyle anlaşılır olacaksınız. Tabii ki zaten okuma yazmamız var ise önümüzde herhangi bir engel yok. Zaten okuyacağız ve ne dediğini de anlayabiliyoruz. Yani kolay yani. Burada sizlere göstermek istediğim şey tamamen piyasalarda bir yatırım yapmayı planlıyorsak temel yönden de piyasaları takip edebilmek için invensting.com üzerine kullanabiliriz. Hem uygulaması var, uygulamasını da indirerek de çalışma yapabiliriz. Ve bir planlama yaptığımızda da ilk başta temel üzerinde. Acaba bu kripto para üzerinde bir olumlu bir haber var mı? Bir şirket veya bir anlaşma ya da bir projesi var mı falan filan. Bunları buradan araştırabiliyoruz ve bunları böyle araştırdıktan sonra da ve ona göre de yatırım planlamalarımızı yapabiliyoruz dostlar. Daha iş güzel ve sağlıklı bir çalışma yapmış olacağız dostlarım. Haberler kısmına yine geldiğimizde zaten borsa, hisse senetleri falan her şeyi buralarda görebiliriz dostlarım. Böyle bir videoyu da size böyle kısa ve özetle bildirmek istedim. Investing.com yıllardır kullandığım bir tane site, haber sitesi, yani piyasa yatırım sitesi olduğunu bildirmek istedim. Videomuz buraya kadar. Umarım video size yararlı ve bilgilendirici gelmiştir. Kanalımıza abone değilseniz de abone olmaya davet ediyorum. Hoşça kalın. Daima bol kazançlarınız olsun. Görüşürüz.